Termometrelerin on sekiz dereceyi gösterdiği Kocaeli'de Şubat ayında bahardan kalma bir gün yaşanıyor. Sıcak havayı fırsat bilen vatandaşlar sahillere akın etti. İzmit ilçesinde yüzlerce vatandaş sahillere gelerek güneşli havanın tadını çıkardı. Sahilde vatandaşların kimi sohbet ederken, kimi kitap okudu, kimi ise yürüyüş yaptı. Yoğunluğun yaşandığı sahillerde vatandaşların birçoğuysa koronavirüs önlemlerini unutarak maske takma zorunluluğunu, sosyal mesafe kurallarını hiçe saydı.
Ya uzun zamandır evdeydik, bir yerlere çıkmıyorduk, daraldık. Hava böyle güzel olunca biz de sahile çıkalım dedik. Zaten İzmit'te gidilecek pek de bir yer yok sahil dışında. Ya normalde bu mevsimlerde tabii olmaması gereken bir hava. Hani o ayrı bir şey ama bir yandan da güzel. Evde daralmaktansa çıkıp bu şekilde vakit geçirebiliyoruz yani. Ya açıkçası pek eden de var, etmeyen de var ama yani geniş bir alan olduğu için herkes mesafeli şekilde devam edebiliyor oturmasına. O yüzden sıkıntı olacağını sanmıyorum yani.